Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Gazze'deki ateşkes sonrası yeni bir çatışmanın çıkmamasını dileyerek İsrail ordusunun ateşkese tam anlamıyla uymadığını ifade etti.
Şimdi ateşkesin devam etmesi önemli. İfade ettiğiniz gibi yer yer İsrail tarafından ihlaller olmakta. Bugün yine can kaybıyla sonuçlanan saldırılar oldu özellikle Batı Şeria'da. Maalesef biz Lübnan'daki ateşkesten de görüyoruz ki İsrail ateşkes yaptığı zaman %100 harfiyen buna uymuyor, belli ihlallerde bulunuyor. Umarız bu ateşkes bütün bu provokasyonlara rağmen devam eder. Çünkü özellikle savaşan taraflar bir tarafa, 2 milyon arada sıkışmış insan var. Kışın ortasında bu insanlar, Filistinli kardeşlerimiz evsiz, yurtsuz, susuz, gıdasız, ilaçsız durmaktalar. Bu resmin bir an önce sona ermesi için ateşkesin bütün şartlarının hayata geçmesi bizim en büyük şu anda önceliğimiz.
Fidan, Türkiye-İsveç Güvenlik Mekanizması toplantısının ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu, soruları yanıtladı. Fidan hem Suriye'de hem de Gazze'de yeniden yapılanmanın bir an önce başlaması gerektiğinin altını çizdi.
Suriye'deki Esad rejiminin düşüşünden sonra arkasından Gazze'den gelen ateşkes haberi ki Türkiye'nin de bu yönde çok ciddi çabaları olmuştur. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere. Bu haberler bizi bölgede gerçekten rahatlatmakta. Bölgemizin istikrara, barışa ve huzura ihtiyacı var değerli arkadaşlar. Savaşa, gözyaşına ve yıkıma değil. Dolayısıyla hem Suriye'de hem Gazze'de yeniden yapılanmanın bir an önce başlaması gerekmekte. Bu konuda ilgili arkadaşlarımızla da konuştuk. Özellikle Suriye'nin yeniden yapılandırılması konusunda önümüzdeki günlerde Avrupa Birliği'nin alacağı kararlar olacak. Dolayısıyla değerli meslektaşımla bugün bu konuyu da gündeme getirdik.